Aman kimse kırılmasın, sakın kimse üzülmesin diye diye ömrümü tükettim. Büyüktür, saygıda kusur etmeyeyim dedim, sustum. Küçüktür, cahildir, alttan alayım dedim, sustum. Arkadaştır, dosttur dedim, her hatayı yuttum. Eşeğin hatırı değil, sahibinin hatırı var diye sustuklarımda cabası. Herkese saygıdan susayım derken en büyük saygısızlığı kendime etmişim. Etrafımdakileri düşünürken ben kendime yetmemişim. Artık yeter. Bu kadar değer, hak edene dost, hak etmeyene yok olurum. Yüzüme gülüp arkamdan canıma okumaya çalışanlarla değil, birkaç tane bile olsa gerçek sevenlerimle yoluma giderim ve mutlu olurum. Artık yeter. Yol olurum, yoluma giderim.